Az sonra açacağım paketlerde yola gitmeyen her paket için altı bin iki yüz elli cevher harcayacağım. Efsane batmama challenge bu videoda. Hadi başlayalım. Birazdan yapacağım batmama challenge için bu videoyu sizlerden efsane bir beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, yeni bir challenge ile karşınızdayım. Hemen challenge'ı anlatmak istiyorum. on tane yan hesabım var biliyorsunuz ve bu hesapların hepsinde kırk tane puan biriktirdim. Nerede? Kural tanımayanlar etkinliğinde ve burada ne yapacağız? Etkinliğe geleceğiz ve etkinliğe geldiğimizde burada ödül kısmımız var biliyorsunuz ve en sağa geldiğimizde burada en az seksen gen çıkan bir garantili paketimiz var ve on tane hesapta da bu paketi ben açacağım ve sonucunda ne olacak? Yola gitmeyen, hani herhangi bir hesap olursa o hesapta mağazaya gideceğiz ve mağazadan da buradan Rivals kısmından Ultra pakete geçeceğiz ve burada görüyorsunuz altı bin iki yüz elli cevherlik en az seksen beş, yani yola gitmeli diyebiliriz aslında. Yola gitmeli bu paketi o çıkmayan hesaplarda açmış olacağım. Yani bu paketi on kere de açabiliriz, bir kere de açabiliriz. Artık tamamen şansa bağlı olacak. Ve şu da var, bu paketi açma isteme sebebim şu, challenge ekleme sebebim. Ee, bir önceki biliyorsunuz efsane paket açılımı yapmıştık. Onun yorumlarında hani paket açılımı çok fazla şanssız olduğu için bu paketi açmamı çok istemiştiniz ve benim de aklıma bu şekilde challenge'a eklemek geldi bu paketi. Ve bakalım ne olacak, bu ilk batmama challenge'ımız nasıl olacak? Paketlere geçmeden önce yapmamı istediğiniz challenge videoları, challenge önerileri varsa fikirlerinizi mutlaka yorumlara da yazmayı unutmayın. Son olarak bir şey göstermek istiyorum. Ondan sonra paketlere geçeceğiz. Göstermek istediğim şey sızına, sızıntı olan oyuncular ve oyun dosyalarına bu gece gelecek, yani yeni bu içerik olarak gelecek oyuncularımız belli oldu. Ve gördüğünüz gibi Rivals'a gelecek yeni oyuncularımız ekranda ve buradan geldiğimizde gelecek oyuncularımızı görüyorsunuz. Bakın burada oyuncularımız Talisca, Brozovic ve dün bahsettiğim Ronaldo'muz oyuna Rivals etkinliğine geliyor. Ardından Cavani görüyoruz. Danilo, Fabian Ruiz, Mitrovic, Savic, Mertens var. Mertens ve onun gibi birkaç oyuncu daha var. Fotoğrafı olmayan oyuncular. Bunların da dinamik fotoğrafları gelecek. Ondan şu anda bunlar burada var. Haberiniz olsun. Mane, Malen, Isco. Bakın mesela Isco da aynı şekilde Icardi, e, Mertens gibi. Ardından Ferran Torres, Muniain, Neymar ve bakın Ronaldo gibi Neymar tahminimizi tuttu. İkisi de geliyor. Otavio, Rodrigo da aynı şekilde fotoğrafı olmayan oyunculardan. Rongier de aynı öyle. Ruben Neves, Schlotterbeck ve burada da Ceballos'la Zubimendi var. Bunların dışında tabii ki daha oyuncular da olacakmış ama şu anda eklenenler Bunlar gördüğünüz gibi. İkinciye geldiğimizde, ikincide ise burada şöyle geldiğimizde bakın görüyorsunuz burada da Fernando Torres, Ribery ve Sneijder'i görüyoruz. Bunlar da gelecek ikonlarımızın bu şekilde bazıları. Ve bunların dışında tekrardan söylüyorum olabilir ama şu an için eklenenler bunlar. Ve buraya geldiğimizde Prime ikon olarak da Ballack gelecekmiş. Puskás zaten var. Ballack da Prime ikon olarak gelecek ve son olarak da buradan haftanın takımına gelmek istiyorum. Bakın haftanın takımı da belli oldu. Arnold'la başlıyoruz. Berardi, Cavalier, Dybala, Ruiz, Gimenez, burada Hernandez var, Theo. Burada da kim var? Mertens var. Galatasaray'dan Morales ve Pau Torres var. Burada gördüğünüz gibi bu oyuncular da haftanın takımına gelecek. Yani oyuncular güzel. Baktığımızda güzel oyuncular geliyor ve tabii ki en çok istediğimiz Ronaldo ve Neymar da geliyor. Evet, ilk hesabımızdayız ve kural tanımayanlarla başlıyoruz. Buradan geldik. Direkt ana bölümdeyiz zaten. Ve geldik ilk paketimize. Bakalım, şans tabii ki zor ama imkansız da değil. kırk puanımızı buradan verdik ve ilk paketimiz geliyor ve yola gidiyor muyuz? İlk paketten gitmedik. Evet, altı yüz yirmi beş bin coins, seksen bir gen Kondogbia gelmiş oldu ve ne oldu? İlk hesabımızın challenge'ını kaybettik ve hemen buradan mağazaya geliyoruz. Buradan bu arada bu hesaplarda euroları almadım. Bu euroları da alabiliriz. Euro oyuncuları da şöyle gelin alalım hızlıca. Kim geldi? Morata geldi. Ve şimdi geliyoruz Rivals bölümüne. Ultra pakete geldik ve bakalım altı bin iki yüz elli cevhere ne olacak? Belki bu çok büyük şeyler de çıkarabiliriz. İlk altı bin iki yüz elli cevherimizi harcıyoruz ve kim geliyor? Gidiyoruz. Bakalım ikon geliyor. Arjantin, S N T ve e, neydi adı unuttum. Tevez. seksen sekiz gen Tevez. Çok iyi. Arkasında başka bir şey var mı? Yok. bir buçuk milyon coins var. En az kaç çıkıyordu? yüz bin çıkıyordu. bir buçuk milyon bayağı bir iyi. Güzel. seksen sekiz genle burada başlamış olduk. Bakalım ikinci hesaba geçiyoruz. İkinci hesaba geldik. Hemen yine kural tanımayanlarımıza geliyoruz buradan. Ve bakalım burada yolu görecek miyiz? Geldik hemen buraya. kırk puanımızı verdik. Ve ikinci paketimiz. Gidiyor muyuz yola? Gittik. Aa gittik. İkinci pakette yola gittik. Kurtulduk burada bak. Burada kurtardık Cevher'i. Hollanda stoper Van Dijk geliyor. Yok. Van de neydi bu çocuğun adı? Van de Ven. Van de Ven geliyor. Evet. Van de Ven bizi kurtardı. Ve bu hesapta cevher harcamıyoruz. Üçüncü hesabımıza geldik. Hemen geldik kural tanımayanlarımıza da buradan. Ve hemen gel, gelelim şuradan da kaydıralım. Sırada burada üçüncüsü var. Şu an birebir gidiyoruz. kırk puanımızı verdik pakete. Ve yola gidiyor muyuz? Yola gidiyor muyuz? Gitmedik. Evet, olmadı. Kim geldi en iyi? seksen bir gen Fabian Ruiz geldi buradan. Ve gelelim şimdi mağazamıza. Yine buradan bir euromuzu açalım. Şöyle Geldik. Euro paketimizi açalım. Bakalım kim gelecek. Bastık. Yine Morata geldi burada da. Ve buradan da Rivals'a geçiyoruz. Ultra paketimize geldik. altı bin iki yüz elli cevher bastım ve bakalım kim gelecek? Güzel bir şey gelir mi? Gidiyoruz ve etkinlikten geliyor. Bakalım bu kim? Meo ve Everton kaçgen? seksen beşgen. Doucouré'yi çıkardık. Yani seksen beş en düşüklerinden ya. Daha da iyi olabilirdi. Ama Coinstas çıkardık. Bu paket ilkine göre biraz daha kötü. Ve bakalım dördüncü hesapta ne olacak? dörde geldik. Hemen geçiyoruz buradan kural tanımayanlara. Ve hemen gelelim buradan da hızlıca sağ tarafa. Bu sefer ne olacak? kırk puanı verdik yine. Yola gidiyor muyuz? Yoksa yine mi cevher harcayacağız? Gidiyoruz. Aa, ne oluyor? Bir, bir gidiyoruz, bir gitmiyoruz, bir gidiyoruz, bir gitmiyoruz. Almanya, Meo, Goretzka mı? Hayır. İlkay geliyor. Ne? Oha! Cevherli pakette böyle bir şey çıkmayacak yani. Bak eminim buna altı bin iki yüz cevher kaç tane açacağız bilmiyorum. Ama doksan gen orada bile ben göreceğimizi tahmin etmiyordum. Şaka. İlkay doksan gen ve buradan çıktı. on altı milyon değeri var. Yani inanılmaz. Bilmiyorum aranızda buradan bu kadar çıkaran var mı? Ama oha, bedava paketten doksan gen İlkay veriyorsun. Yani inanılmaz. Şöyle bakalım buradan fiyatına. Ve isteniyor da. Evet, maksimumdan koyuyorum. on altı nokta altı milyon kasmış olduk bedavadan. beşinci hesaptayız. Hemen yine geldik etkinliğe. Ve bu hesap bakalım ne olacak artık. Biyo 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 gidiyoruz. Şimdi ne olacak? Hangi taraf öne geçecek? kırk puanı verdik yine. Gidiyor muyuz? Gitmedik. Evet, yine bir cevherli paket açılımına geçiyoruz. Hoffman çıktı buradan. seksen üçgen. Hemen önce bir yine buradan bir euromuzu da alalım. Buradan geldik. Euro oyuncusu bakalım. Morata çıkmasın. Hep Morata geliyor. İyi, güzel bu sefer. En iyilerinden Van Dijk geldi. Buradan da hemen geldik ultramıza. Ve şöyle bir aşağı bakalım. Belki bunlardan çıkar. Şöyle bir yapalım. altı bin iki yüz elliyi verdik. Gidiyoruz. Kim gelecek? İkon falan gelir mi? İkon değil, etkinlik geliyor. İspanya, M D O ve Atletico kaç gen? seksen dokuz gen. Fena değil. Yani güzel bir gen var en az seksen beşe göre. Harbi güzel. Kaç para değeri? iki milyon, arkasında seksen iki falan var. altı yüz bin çıkmış. Burada da bu şekilde bu paketimiz böyleydi. Bakalım altıncı hesap ne olacak? altıncı hesabımızdayız. Hemen geliyoruz buradan da hızlıca ve geldik. Hemen gelelim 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 ve buradayız. seksen artı yola gidiyor muyuz? Bastık ve gidiyor muyuz? Yine gitmedik. Bak biraz şu an Ee, diğer taraf ağır basmaya başladı. Sanki cevher açılacak taraf kazanacak gibi. Buradan da önce bir euromuzu açalım. Ne geliyor? Bastım ve Chiesa geliyor buradan. Sırada Rivals paketimizdeyiz. Ve buradan altı bin iki yüz elliyi veriyoruz. Kim geliyor? Bari bir Puşkaş verse ya. Bir çıldıralım. Yok. Normal geliyor. Etkinlik de değil. Alaba geliyor. Hayır. Ee, Sabitzer burada mıydı? Yok hayır. Laimer, Laimer. Doğru doğru. Bir an gittim. Kafam gitti. Ve seksen altı gen Laimer'i çıkarıyoruz. Arkada normal kart da var. Her şey var burada. Her etkinlikten çıkmış. bir milyon coins de buradan çıkarmış olduk. yedinciye geldik. Buradan da etkinliğe geliyoruz. Hemen sağ tarafa geldik. seksen artımızı kırk puan vererek açıyoruz. Yol yol yol. Yok, yine yok. Evet. Coins bu arada iyi çıktı. Sancho da varmış arkasında. sekiz yüz bin coins çıktı buradan. Hemen geldik buraya. Önce yine bir euromuzla başlayalım. Bakalım buradaki euroda kim çıkacak. Bastık ve iyi güzel gelmeyen biri geldi. Wirtz geldi. Rivals'a geldik. Buradaki cevherimizi bakalım güzel bir şey kullanacak mıyız? Geliyor paketimiz. Ultra paketten yedinci hesaba normale geliyor. Önceki etkinlikler olabilir. İlkay da olabilir. Hayır. Kaleci. Ve hangisiydi bu? Trap. seksen beşgen Trap geliyor. Normal bir kart geliyor. Yani etkinlik olsa daha iyi. Arka tarafta bu şekilde ve bir buçuk milyon çıkmış. Coins iyi ama oyuncu iyi değil. sekize geldik. Artık son hesaplara yaklaşmak üzereyiz ama yani cevher tarafı kazandı diyebiliriz. Geldik şimdi seksen artı. Bakalım yol bayağıdır görmedik. Evet, görüyoruz. Güzel, burada açmayacağız. İngiltere geliyor. Bellingham mı? Hayır. Sancho mu? Hayır. Brighton ve seksen dörtgen March geliyor buradan. March bizi kurtardı. Yanında da bir milyon coins de geldi. Güzel, burası güzel. dokuzuncu hesap. Son iki hesaptayız. Hemen geliyoruz buradan yine etkinliğimize ve buraya geldik. Yine buradan seksen artı paketimizi açıyoruz ve yola gidiyor muyuz? Gittik. Yine burada gittik. Güzel. Ne geliyor? Almanya. Yine Almanya. Hep Almanya geliyor. Bu sefer farklı sağ bekten geliyor. Ve Süle geliyor. Etkinliği seksen dokuz geni. Çok iyi. Aşırı iyi hem de. Ve on milyon değeri var. İki tane. Bakın şu ana kadar dokuz tane açtık. Açtığımızın ikisi aşırı güzel bedava coins kastırdı. Ve burada süreye baktığımızda isteniyor. on nokta altıya buradan bu şekilde gönderiyorum. Bu hesapta coins kasmış olduk. Ve geldik son onuncu hesabımızdayız. Bakalım burada yola gidecek miyiz? Yoksa gitmeyecek miyiz? Ne yapacağız? Paket açacak mıyız cevherli? Göreceğiz. kırk puanı verdik ve Gidiyor muyuz? Gitmedik. Evet. Cevherle kapatacağız videomuzu. Eriksen buradan çıkmış. Buradan da mağazaya geldiğimizde hemen önce bir yine bu Euro'muzu açalım. Ve Euro paketinden bakalım kim gelecek. Bastık ve Grealish geldi. Güzel. Ve Rivals'a geldik. Buradan da son kapanış, artık cevherli paketimizin sonuncusu geliyor. Buradan bize bir ikon falan versene veya yüksek doksan genli birilerini versene. Hadi. Gidiyoruz, etkinlikten gelecek. İngiltere geliyor. Meo geliyor. Ve Chelsea'den geliyor. seksen beşgen geliyor. Yani daha iyisini beklerdik ama olmadı. seksen beşgen çıktı ve iki tane seksen beş arkasına Gabriel de çıktı. Güzel. sekiz yüz bin coins. Fena paket değil ama yani daha yüksek yani beklerdik. Evet. Challenge'ımız bitti. Sonuç olarak ne oldu? Bu on hesabımızı paketini açtık ve dördünde etkinliğin o paketinden yola gittik. altısında gitmedik. Yani bu paketi altı kere açmış olduk. Yani tam bakmadım ama öyle diye hatırlıyorum. Kesin değil ama yani altı tane galiba açtık. yedi de olabilir ama galiba altıydı. Ve altı tane açtığımızda toplam otuz yedi bin beş yüz cevher harcamış oluyoruz. Yani baktığımızda güzeldi. İki hesaptan coins de kastık ama yani sonuç olarak hepsinden ben bekleyebilirdim. Yani baktığımızda çünkü zor bir paket. Yola gitmesi zor yani bedava da olduğu için ama güzeldi. Sonuç olarak bu şekilde güzel bence challenge'ımızı bitirmiş olduk. Daha fazla dediğim gibi bu şekilde challenge öneriniz varsa yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.